Benim evimde altı kişi AK Parti'ye oy verdi. Bu yirmi yıla aşkındır. Çocuklarımıza biz AK Parti'yi aşıladık. Verin dedik. Dini bir siyasi insan, evet, merhametlidir, iyidir dedik. İyi yanlarını da gördük. Hastanelerimiz açısından güzel şeyler gördük. İlaçlarımızı alabildik. Şu son birkaç aydır bize verdiği her şeyi zehir gibi burnumuzdan geri getirdi. Ben makarnayla yaşayamam. Bir maydanoz beş milyon olursa ben açım demektir. Eğer bir cumhurbaşkanı, eğer bir başkomutan, biz onu bu saatten sonra cumhurbaşkanımız olarak görmeyi düşünmüyoruz. Şu kadar peynir alıyoruz otuz milyon. Beş kişilik ailesin, biri yese biri kalıyor. Biz bittik ülkece, hiçbir şeyimiz yok. Biz yolunmuş tavuğa döndük. Biz kazancımızı elektriğe, suya, faturalara ödüyoruz. Biz kurbandan kurbana et yer olduk. Açız açıkçası. Açız. Tok acın halinden anlamak. Diyeceklerim bu kadar. Allah yardımcımız olsun.